Kazanç dolu bir pazar günü bizimle beraber olsun efendim. 3 maçlık banko kuponumuzla beraberiz. 3 maçın önceliğiyle start verelim. Hollanda Eredivisie'de Nesine TV ekranlarında da canlı olarak yayınlanacak olan Psv Eindhoven Cambuur karşılaşmasındayız. Öncelikle iddaa severlere belirtelim. İddaa Cambuur'a 2 handikap açtı. PSV tercihinde bulunacakların en az 3 farklı galibiyete oynadıklarının bilgisini verelim ki biz bunu PSV'nin başaracağını düşünüyoruz. Çünkü Ajax'la kıyasıya bir şampiyonluk yarışına girmiş durumdalar. Şimdi puanlar eşit. Sezon sonu genel avaraja bakılabilir. Dolayısıyla PSV'nin avarajının daha kötü olduğu için Ajax'tan daha farklı galibiyetlere imza atması gerekiyor ki bu hafta rakip bu farkı bulabilecek bir ekip Cambuur ligin dibine demir atmış durumda. 18 puandalar ki burası onları küme düşürecek. Buradan kurtulamazlarsa. Ligin kalesinde en fazla gol gören takımları. Bu sezon 32 maçta kalelerinde 71 gol gördüler ve bugün oynayacakları takım ligin rakip ağlara en fazla golünü bırakan takımı Psv Eindhoven tam 79 gol attı. Ben Psv Eindhoven'ın en az 3 farklı galip geleceğine inanıyorum. İlk maçım PSV farklı kazanır. İkinci maçım Spor Toto Süper Lig'den Sivasspor Akhisar Belediyespor'la karşı karşıya gelecek ki artık Sivasspor'un kayba tahammülü yok. İstanbul Büyükşehir Belediye deplasmanında iyi bir form grafiği ortaya koydular. 3 puan gelecekti ama 1 puana razı oldular. 2-0'dan maç 2-2'ye geldi biliyorsunuz. Akhisar Belediyespor karşısında galip gelerek umutlarını son 3 haftaya taşımak isteyen bir Sivasspor var. Sonrasında iç sahada Gençler Birliği maçı var. Devamında Kayseri deplasmanı en kritik maç olacak. 6 puanlık maça çıkacaklar çünkü. Ama bu iddialarını buraya taşımak için önce Akhisar'ı geçmek durumundalar. Dolayısıyla sahaya kazanmak için bir Sivasspor çıkacak. Akhisar Belediyespor'da moraller yerinde. Beşiktaş karşısında alınan sonuç, oyunun öncesinde Bursaspor galibiyeti, son 2 haftadan 4 puan çıkarttılar. Son 2 haftada 5 gol attılar. Kazanmak zorunda olan bir Sivas'ın oyun stili onlara yarayacaktır açıkçası. Hugo Rodallega önderliğinde Akhisar'ın skor üreteceğini düşünüyorum. Kazanmak zorunda olan bir Sivasspor var. Ligde geride bıraktı. Son 4 maçında da skor üretti ama bunların üçünde de kalesinde gol gördü. Taraf bahsinden önce ben karşılıklı gollerdeyim. İki takımın da skor üretmesini bekliyorum. Kuponumu tamamlayacağım. Son maç 3 tane MBS 3 seçerek kuponumuzu hazırladık.
148 kodu Fenerbahçe Gaziantepspor karşılaşması. Gaziantepspor düşüş devam ediyor. Bu düşüşün faturası da hafta içi Mutlu Topçu'ya kesildi. Mutlu Hoca'yla Gaziantepspor'un yolları ayrıldı. Bunun bilgisini verelim. Gaziantepspor'un ligde geride bıraktığı son 4 maçında kaybettiğini görüyoruz ki bu 4 maçın 3'ü kendi sahasındaydı. Hiçbirinden puan alamadı. Fenerbahçe'de moraller yerinde. Mersin İdman Yurdu, ardından Kupada Torku Konyaspor ve Trabzonspor karşısında farklı galibiyetler var. Ve bu maçların tamamında 3 ve üzeri farklı galibiyetleri elde etti Fenerbahçe. Burada Gaziantepspor karşısında önceliğimiz handikap 1 olacak. 1.57 oran 1.40'a düştü. Bunun da altını çizelim. Oranı yükseltmek için ne deneyebiliriz? 3.5 gol üstünü biraz daha oranı yukarı taşımak adına kuponlarımıza işaretleyebiliriz. Pazar iddaa Bülteni'nden bu 3 maçta sizlerle birlikte olduk. Yazdığımız gibi gelmesi dileğiyle efendim. Kazanç dolu bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın.